Sen buradan ye. Bana bak. Onu yavrun yesin. Seninki burada. Yavrunu da bir tane daha çekeyim gideceğim. Minnoşka. Kaçma tamam. Aşırı tatlı bir şey göreceğiz. Bir parçacık bir kılcık. Merhaba. Ya sen ne kadarsın? Minnoş kadarsın. Avucumdan küçüksün. Bir de mamamı istiyorsun utanmadan. Tatlı çocuk. Bunlar da mahalleden arkadaşlar herhalde, öyle mi? Toplaştınız mı? Küçük bebek nerede? Küçük bebeği de isterim. Merhaba, merhaba. Şşt, kavga gürültü yok. Herkese mama var. Şşt. Ben sana mama vermeye geldim. Sen neredesin? Sen o arabanın içinde mama olduğunu mu bildin? Gel buraya. Gel, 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 gel. Gel, gel mamayı alalım. Gel. Bana güzel bir poz ver, ben de sana mama vereyim. Kaçma, kaçma, korkak fare. Gel. Merhaba.